12 12 24 tane şey olacaklar herhalde. Ya da 12 12 6 6 12 ya 12 ya da 24 tane AGM 141 yollayacaklar.
F-18'ler mi?
Hmm,
Ha, çağırabiliyoruz mu hala?
Yolladım mı?
Okey. Ahmet Tuna sen geliyor musun?
Hadi.
Ben oraya gidiyorum.
Tamam biz kalkalım o zaman.
Ha, sen kendin gidiyorsun. Okey. 3, 2, 1 gazla. Haydi. Böyle solda kalıyor. Radarı sustursam gider. 12'de atıyorum değil mi?
He, 12'de salla.
Ben biraz ileride atıyorum.
Onu attı da vur ondan sonra atarsan bak. O da sana atarsa vurulursun.
Ben dönüş. H6 H6. O da H6.
Oğlum dibine gireydin ya oğlum ona.
Kanka suları vurmadım ki daha.
Suları mı miglere mi?
Ha, migler. Migler dönüyor. Migler dönüyor.
Tam öbürlerini elleme, miglere dön. Migleri önce al. Ondan sonra da izleyelim bakalım.
Niye bıraktınız kaçtınız lan kahpeler? Nerede oğlum? <laughs> Oğlum niye bırakıp kaçtılar lan?
Yakalsan sen de kaçar. Ha.
Diğerini de mi sallayıp öyle şey yapsaydım dedim. Bunlar komple dönüyor. Biraz uzatabilir miyiz? Attı gidiyorsun sen.
Yaklaş yaklaş. Atma atma.
Yok atmayacağım ya.
Yaklaş.
Yaklaşmak için buna bakın. Bir dogfight'e gir.
Şeyden tava bas, şey kapat. Alpha capture my blue Capture alpha demiş.
Dönen var mı? Yok. Diyor açarsın işte. Gibi. Yaralı kuş.
Oğlum F2'den baktın değil mi? Burunda, götünde burun topu falan yok.
Bakmadım kanka. Bakalım hemen.
Bak da ha. Aşağıda aşağıda olacak. Var mı? Yok. Yok. Salla gitsin ya. Bombaları falan zaten vurulmuş bu ama.
Yakına girip topla vuralım ya.
Öyle vurulmuş.
Kurtulun işte. Aa, yıldız.